Freeze. Fireball. Magic Miguel.
Oh my god, what the fuck, chill. Fireball.
Freeze. Fireball.
Yaptın mı lan?
Yıllardır yaptığım şeyi yapacağım. Chat'e zız yazmak.
Kanka yatak.
İlk...
Yatak götüme girdi herhalde ya.
<laughs>
Yatak nerede amına koyayım?
Başka evde yok mu?
Kanka yatak yok oldu ya. İstersen biz bir ne yapalım, yarrağı yedik kanka, ben bir korkmaya başladım.
Aa, kılıcı var. Salan kılıcını alabilir miyiz?
Ebeni siker. A a a a.
Tek yedim al.
Sen niye kötü bir amacın var gibi geliyor bana?
Değil bu savurma sesi. Oyun o kadar değişmiş ki artık.
Aa. Tamam, biraz daha ben gideyim şey yapayım.
Oh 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 oh. Kapıları çok seviyorum da. Ki abi böyle böyle ağaç döngüsü kurarız gibi.
Biz buraya orman yaparız ya.
Yaparız yaparız. Burada işte o ağaç falan keseriz.
Hı.
Burayı o şekilde kullanırız. Şurada da eşekler var. Onları da...
Lan ne yaptım? Sıçra değilmiş bu amına koyayım. Kanka o sıçra değilmiş ya. Sağ ol öldürmediğin için.
Okuyor bir de amına koyayım ya.
Hayır, azaltmıyor.
Allah
Batuhan açsana bir.
Alınan hasarı diyor oğlum.
Kanka-
Gerçek hasar da bir alınan hasar değil mi amına koyayım? Azaltıyor.
Evet.
Öyle deseydi gerçek hasar derdi. Gerçek hasar adı üstünde. Gerçek hasar amına koyayım.
Ne anlatıyorsun oğlum?
O zaman niye AP hasarı demiyor?
Oğlum siz var ya salaksınız ha. Yemin ediyorum nefret ediyorum.
Niye AP hasarı demiyor? Vallahi ya.
Bu ne oğlum? Kaç tane çepi gelecek buraya?
Çok garip ama.
Aptalsın oğlum ayı, aptalsın. Sana var ya laf anlatamam.
AP hasarı da belirtmiyor.
Ne oluyor oğlum? Lan sakin olun lan, ne oluyor?
Burayı nereden görüyor ama?
Sabahtan beri böyle kanka bu çocuk bir şeyler söylüyor amına koyayım.
Olcay bunlar dive istiyor gibi.
Galiba istiyorlar ya.
Bende şifa yok.
Neyse ki ışınlanım var.
O ne? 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 Ne?
Oy.
Batuhan bunu da klip al, ayıya göster. Ayı trash şeylerini gösteriyor o kadar.
Ben neredeyim amına koyayım?
Ananı sikeyim. Enes hangi manifest kızısın?
Burada ne var?
Yap bakalım.
Oh fuck.
Lan ben binemedim.
<laughs>
Evet göt deliği madeni. Lan. Orospu çocuğu Daisy nereye gidiyorsun amına koyayım? Gerizekalı piç. Abi bunun kafasını sikeyim ya.
Ölmedi lan o.
Bak dibine giriyorum yakıyorum ibneyi mesela.
Oh 4'te 4.
Abi peki bir şey diyeceğim. Sana mantıklı bir şey diyeyim mi?
Oh! Evet söyle.
Bak şu item'ın vereceği hasar yerine gidip bir tane AP item çıkıyorsun abi. Daha
Hayır hayır hayır.
Yok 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 o mantıklı olur.
Ya zaten bunun içinde var kendisi.
W tutturursan keseriz bu arada yoksa.
Nasıl kaçırayım ki amına koyayım? Gel tutturdum.
W tuttur Batu.
Amına koyayım.
Adamın üstüne falan atma. Şuraya baksana.
Helal.
Vur bana. Sal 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 sal. Düt düt Zehra Kınık geliyor. Ananı
<laughs> Hayır hayır.
Yer mi?
Yer.
Kule altına gideceksin gibime geldi ama.
Ben bana da öyle geldi.
Hayatı sikildi. Diğeri ise tam siki tutacakken tekerlek demirini tuttu.
Kuleye vuruyor Batu. <laughs> Çok iyisin dostum. Bunu kesit alabilirsin amına koyayım.
E varsa bak ben görüneyim. Bana ver, bana ver, bana ver.
Güzel.
Kanka.
Ananı amına koyayım.
Olmadı.
Koydu götürler şu an.
Arkandayım ayı gir arkandayım geldim.
İnfoya bak amcık.
Geldim kanka geldim.
Amına koyduğum sen neredesin? Lan neresinin arkasındasın?
Kanka tam o çocuğu yani. Öyle bir infoydu. Ejderi aldık mı? Alamamışız.
Alamadık kanka.
Amına oğlum.
Yardım var kanka.
Çıldırırsın ya. Böyle bir şey mümkün mü amına?
Benim evler Allah'a emanet beyler.
Gördüğüm en kötü yeri el ya. Bir dakika. Ejder Özgür.
Özgürce.
Oğlum babayla zor yarışırlar.
Amına koydum, buraya gel buraya. Gelme lan.
Türkiye'nin Kurtuluş Harekatı
<laughs>
Kaç tane lav yaptın? Kovayla birlikte aldın.
İki tane. Çünkü daha
Bize bir 4-5 tane lazım aslında.
Bak geldi gene Creeper'ın teki. Evet. Orospu çocuğusunuz. Orospu çocuğusunuz. Orospu çocuğusunuz.
Demirle de yenile bu arada.
Demir.
Her yerden ok vuruyor ya.
Şurada şurada bunlar.
Her yerde skeleton var ya.
Lan arkanda arkanda geldi amına koyayım. Vur vur golem. Oğlum nereye gidiyorsun lan, trolleme. Ananı sikeyim, bana vurdu.
<laughs>